Karahan'ın temel görev e, amacı, e, dikkat ederseniz zaten dış tasarım tamamen şöyle stratejimiz bulunmakta. Yurt içinde silah kuvvetlerimizin sürüş testlerimiz başarıyla gerçekleşmişti. İnşallah yakında. İsmim Ahmet Coşkun. Oguzkagan Savunma Kurucu Ortağı ve Genel Müdürüyüm. Ee, Oguzkagan Savunma iki bin on sekiz yılında kuruldu. Ankara'da, merkezimiz Ankara. Üretim ve Ar Ge merkezlerimiz de Ankara'dadır. Bizim şirket olarak tek hedefimiz dünyada insansız sistemlerde öncü bir firma olmaktır. Özellikle bütün şirket stratejimiz olarak askeri alandaki insansız kara araçlarına odaklandık. Burada gördüğünüz iki araç da firmamızın yerli ve milli olarak ürettiği e, silahlı insansız araçlarıdır. Solumdaki Demirhan isimli e, silahlı insansız aracımız yüksekliği iki metre e, geçmektedir. E, Demirhan e, silahlı insansız aracımızın e, üzerindeki kule on iki nokta yedi uçak savar e, silah kulesidir. Demirhan'ın e, temel özelliği e, görev itibariyle meskun mahal çatışma alanlarıdır. Yurt içi veya yurt dışındaki meskun mahal operasyonlarında e, askeri birliklerimizin kullanması amacıyla tasarlamaktayız Demirhan'ı ve, e, ve bu sebeple de ürettik. Dikkat ederseniz zaten dış tasarım tamamen hesaplarımıza dayanarak eğik açılı ürettik. Bunun e, sebebi gelen mermileri sektirmesi içindir. Mayına karşı altına bir V tasarım yaptık. Mayın patlamalarında e, patlama gücünü sağ ve sola dağıtması için. Arkasında da R P G'lere karşı kafesi sistemimiz bulunmaktadır. Toplam üzerinde altı e, silahla birlikte e, sekiz e, gece ve görüş sistemine sahip kamerası bulunmaktadır. Sürüş testlerimiz başarıyla gerçekleşmiştir. İnşallah yakında e, silah atış testlerimizi gerçekleştireceğiz. Sağımdaki ise Karahan'dır. Karahan e, ağır sınıf e, bir silahlı insansız aracıdır. Demirhan ise orta sınıf. Karahan silahıyla birlikte altı tonu bulmaktadır. Yüksekliği iki metre çok rahat geçmektedir silah kulesiyle. Bugün tabii şu an Karahan'ın sürüş testi yapılacak. Bunun dışında ileride düşündüğüm silah sistemi Aselsan'ın Serdar silah sistemi ve kulesidir. Karahan'ın temel görev amacı tank avcısı olarak biz Karahan'ı geliştirdik ve ürettik. İnşallah niyetimiz yurt dışındaki operasyonlarda silah kuvvetlerimizin tank avcısı olarak bu aracımızı kullanmasıdır ki şirket olarak on yıl içerisinde özellikle dünya literatüründe taradığımızda on yıl içerisinde bütün dünya ordularının e, insansız sistemle yöneleceğini e, görmekteyiz. Şu anki iki ağır sınıf aracımız orta ve ağır, meskun mahal çatışma e, aracı ve tank avcısı olarak e, geliştirdik, ürettik. Testleri devam etmektedir. Şimdi bir de biliyorsunuz ülkemizde son on yıl E, Sayın Cumhurbaşkanımızın teşvikiyle de bir yerli ve millilik oranı e, yükselmektedir. Biz de araçlarımızın e, tamamen yerli ve milli imkanlarla ürettik. Şu an yüzde doksana varan yerli teçhizatı kullandık. Örneğin silah sistemlerimiz tamamen kule sistemlerimiz Aselsan'dan. Yürüyüş takımı e, kendimiz e, ürettik. E, torsion yani torsiyon sistemini kullandık e, iki aracımızda da. Sonra motorumuz biliyorsunuz e, pek çok sorun çıkıyor askeri motorlarda. Biz Konyalı yerli bir firmamızı e, seçtik. Motorlarımız da ikisi de dizel ve yerlidir. yirmi saatten fazla iki aracımızın da e, görev kabiliyeti bulunmaktadır. E, amacımız öncelikle yerli ve milli olarak e, ileri teknolojileri üretmek ve ordumuza kazandırmak. İleriki yıllarda da e, dünyanın bu alanda en ileri, e, özellikle insansız sistemler alanında en ileri, en ileri firması olmak bizim temel amacımızdır. İnşallah çalışıyoruz. Çalışmamız hala e, yoğun gidiyor. Bu salgın süreci olmasına rağmen niyetimiz inşallah bu yıl projelerimizi tamamlayıp testlerini önümüzdeki yıl e, silah kuvvetlerimizin envanterine sokmak. Şimdi yurt içindeki tabii e, satış e, odaklı şöyle stratejimiz bulunmakta. Yurt içinde silah kuvvetlerimizin e, özellikle tabii niyetimiz K kuvvetlerimize, jandarmamıza, jandarmamızın envanterine sokmak ve K kuvvetlerimizin. Yurt dışında da tabii devletimizin e, iznine ve denetimine tabi olarak e, dost ve müttefik ülkeler, özellikle Güney Asya pazarı, Orta Doğu, Türkiye devletler e, ve gerekirse yine devletimizin iznine tabi olarak NATO ülkelerine ihracatını e, düşünüyoruz. İnşallah da gerçekleştireceğiz. Tabii öncelik silahlı kuvvetlerimizin yurt içi ve yurt dışındaki operasyonlarına yönelik olarak kullanması ve e, envantere sokmaktır.